Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben gene sorarım size.
Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video. <laughs> Video ne yapacaktık? Video çekeceğiz.
Arkadaşlar evi göstereceğiz.
Arkadaşlar evi gezdirmeyeceğiz.
Hı, gezmek yok. Burada arabaları gösterin mesela. Bak Muhammed çok güzel bir.
Ee, arkadaşımızın kedisini gösterelim.
Ar Şu arkadaşlar bu ev biraz daha dağınık da.
Kedisini göstereyim. Senin kedin. Çikolata.
Çikolata gülümseyiyor. Güzel.
Çok yaramaz ya bu.
Yalamaz kedi.
Biraz zor yaptım. Oo bakıyor hem de sinsi he. Böyle yapmış gibi yapıyor, üstten bakıyor.
Bir dakika alıyor yani.
Bir şey yapmıyoruz.
Ta öyle çok yerde yaklaşma, ne yapacağım ellerle.
Zaten eskiden <laughs> eskiden Bora'nın doğum gününde pençeyi yedim zaten bir tane. Bir tane pençe yedim bundan.
Öyle yapıyor, dağıtıyor.
Arkadaşlar.
Ellemeyeceğim.
Şurada masa varken masanın altına girmiş.
Çünkü ben onu sevmeye çalışıyorum.
Eskiden de gençti, genç, genç.
Hmm.
Baran'ın doğum gününde.
Şimdi yaşlandı.
Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve likelamayı unutmayın.
Böyle.
Görüşürüz.
Bir de abone olun.
Bir de abone olun, doğru.